Gelin arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Yeni videolarımızda bulacak.
Arda, benim sesim gidiyorsa herkese bedava elmas.
Bu arada ben videonun kaydına bakacağım kanka. Senin sesin de gidiyordur umarım. Gel Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar bugün. Yarın ne yaparız bilmem. Ama bugün size 3 tane video atacağız. Bazıları short olacak. Bazıları da böyle oyun olacak. Yani videomuzda
Aga Todix abi gelecek mi ya?
Todix abi gelmez ya. Sen bu Brawl Stars'a girdin mi? Oğlum biz seni eklemediydim.
Girdim aga.
Ben seni eklemediydim. Ekle ekle birbirimize. Arkadaşlar görüyorsunuz bugün yarın 10.000 kupaya yaklaştık. Şey kanka takım kodu yap da o zaman ben geleyim yani.
Bekle aga, ben sana bir istek atayım. Kusura bakmayın arkadaşlar, böyle bir talihsiz sorunlar yaşanıyor.
Yani bu arkadaşlar olayında hep yaşanıyordur arkadaşlar. Sizin için de söylüyorum. Bugün yarın arkadaşlar 6000 kupa oluşumuzu şeyle çekiliş yapacağım. 9 elmas çekilişi yapacağız. Ve kazananların ismini de ben okuyacağım. İleride daha fazla Allah elmas dağıtma çekilişi nasip etsin. Neyse hadi videolarımıza başlayalım artık. Ama takip etmeyi de unutmayın he. Kanka
Ne oldu?
artık başlayalım mı? Herkes bizi bekliyor. Video 2 dakika oldu bak.
Sen başarı. WhatsApp'a bak, WhatsApp'a bak, ben sana davet gönderdim.
Tamam kanka, WhatsApp. Gel sen.
Arkadaşlar bazılarına da 10.000 kupa alabilir, bazılarına da 5. Yani dalga geçenleri
Kokla.
arkadaşım yapacağını biliyor.
Neyse. Video çekiyoruz, ses.
Değil mi kanka?
Aynen kanka. Yanımda izleyeceğimiz ve sizlerle de tanışmanız için Alparslan var. Bu da Brawl Stars oynuyor. Gerçi güzel oynuyor. 5 yaşındaki birine göre güzel oynuyor arkadaşlar. Ben girdim bu arada da.
Sen bir şey anlattın öyle yani. Turbo time! Daveti bir şey yaptın mı?
Kanka şimdi ben senin takımına geleceğim. Oradan diğer hesabıma geçeceğim. Nerede?
Aga şimdi
Davetini nasıl yapacağım? Gelemiyorum.
kanka
Oğlum gelemiyorum.
ben sana şimdi takım kodu göndersem.
Kanka takım kodu ver, ben senin yanına geleyim.
Tamam.
Aga.
Takım kodu ne?
Aga sen takım kodunu şöyle yap bak. Takım bekle. Takım kodumuz. Aga büyük, hepsi büyük olacak.
Tamam.
Yazıyor mu?
Yazıyorum.
X büyük.
Evet.
G büyük.
Evet.
L U V büyük.
L U büyük.
Y A A büyük.
Y A A büyük.
Katıl.
Katılmayın. Tamam, katıldım. Kanka takım kodu geçersiz, kodunu bir daha söylesene kodu.
Aga bekle, ben sana davet atayım WhatsApp'tan.
Oğlum atma atma, olmuyor zaten bak.
Ben bu şimdi takım kodunu nasıl değiştirebilirim?
Takım kodu kanka. Takımdan çık. Ay, takım kodunu söyle, ben gireceğim bak.
Aga takım kodunu güzel bir tane bir şey yap.
Ver bakayım takım kodunu. Arkadaşlar bu arada arkadaşımızın sesi gitmiyorsa da kusura bakmayın. Elimizden geldiği kadar çaba gösteriyoruz yani size. Bu arkadaşlar 10 dakikalık bir video olacak.
Takım kodu.
Kanka bak video 5 dakika oldu.
Arkadaşlar kusura bakmayın, böyle bir aklımıza geldi. Herkes YouTube çekiyor, biz mi çekemeyeceğiz diye. Ya abone olursanız sevinirim.
Bu arada arkadaşımızın sesi de yani bak bir video bir abone gelse 370 şey yapsak öyle olur ya. Arkadaşlar artık 100 abonede çekilişlerimiz veya canlı yayınlarımız olacak. Onlara da katılmayı unutmayın. 100-200 takipçide canlı yayın yapacağım. Gelirseniz mutlu oluruz. Kanka takım kodunu yapalım da daha uzatmadan bir iki maç oynayalım. Videomuzu kapatalım bence.
Yok ya, bir takipçilerimiz sevinsin. Böyle bir güzel bir tane maçlar atalım.
Arkadaşlar yalnız video 6 dakika olduğu için kusurunuza bakmayın. 6,5 dakikanızı böyle aldıysak da kusura bakmayın.
Sizin yani bugün arkadaşımız dedi ki video çekelim işte. Tamam ben de çekelim dedim. Yani bir takipçimiz olsa bile yeridir be.
Aga arkadaşlarımıza ilk önce karakterlerini göster bir.
Tamam. Arkadaşlar böyle. Dalga geçmezseniz de sevinirim. Edgar'ımız 571 kupa. Berry'miz 313 kupa. Frank'imizin kostümü var ve 307 kupa. İşte böyle. Dynamite'ımız var ama şey tabii ki fakirlik işte biraz. Neyse daha fazla uzatmadan artık videolara başlayalım bence.
Kanka sen takım kodu ne?
Takım kodu yapayım mı ben?
Yap yap.
Tamam. Kanka büyük harflerle X, G,
Bekle aga. X, Y.
J, J büyük.
Aga bekle. Bir baştan söylesene be.
Hepsi büyük. X, G, J.
J.
D4.
Efendim?
B, K, B.
Aga X, G, J.
D4.
J4.
4 B, K, B.
D, K. 1 mi? 1 aynen.
Yok kanka B, K, B.
B, K.
B, K, B.
Aga katılamıyorum. Bekle şu oyundan çıkayım. Bir daha gireyim. Sen bir tane kulübe girsen.
Girmeye gerek yok da arkadaşlar. Böyle isterseniz arkadaşlar biz arkadaşımızı yarın ekleyelim. Bugün sizlerle bir maç atıp ondan sonra da YouTube'a ekleyelim bence.
Aga AKS küçük harflerle, hepsi büyük harflerle AKS yaz.
Kanka sen söyle hemen yazayım yoksa bak arkadaşlarımız bize çok sinirlendi ya. Söyle bakayım.
O zaman şey yap. Bak direkten kulübe gir. Direkten kulüp adını şey yap.
Oğlum kulüp yapmaya falan gerek yok.
A, K, büyük A, büyük K, büyük bak AKS hepsi büyük.
Takım kodu mu?
Hayır kanka şey kulüp.
Tamam kanka kulüp AKS hepsi büyük.
Aynen.
Kaç kupalık?
Aga en üstteki kaç kupa?
11.218 kupa.
Tamam. Birincinin Pedro, ikincinin Vicento. Vicentejo.
Aynen kanka. O. Eja.
Gir buna kanka. Gir gir.
Eja da var.
Gir gir.
Ama giremiyorum. Aile dostu değil. Kanka 3. sıradaki Milan'a girek.
Üçüncü sıradaki kaç kupa?
Ha, oğlum hiçbir şeye giremiyoruz. Kanka bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
AKS 4518 kupa. Baksana ID yazıyor başkan.
Şey yapsana bak.
4518.
Şey yap. S A K. Sak yap. Hepsi küçük.
Arkadaşlar burada sizin 10 dakikanızı böyle keyifsiz aldığımız için yani sizin için artık hiç kupa kaybetmeyeceğiz. Kanka 41 kupa, 3725 kupa var bize. 3725 kupaya girsene.
Birincinin kaç?
41.
Şey 13.'ünün kaç?
2466.
Aga sen takipçilerimizi şey yap. Azıcık. Sen azıcık oyna, ben de azıcık şey kasayım. Sen azıcık altın kas ya da.
Kanka ben kulüp yapacak kadar altınım var ama şimdi sen kulübü bulamayacağın için üzülüyorum.
Bak şey yapacağım kulübün adını. GSFBTV.
G, S, F, B. Anam yanlış yere yazdık. Arkadaşlar sizin için burada bir şeyler yapmaya... Henüz bir Kanka ben o zaman oynayayım. Yarın seninle ekleyeyim. Şey yapak. Ben takipçilerimiz çok sıkıldı.
Ya.
Arkadaşlar sizin için bir maç oynayayım.
Yarın mı? Yarın mı?
Ben bu akşam seni ekleyeyim. Akşam da video çekek.
Aa aga şey dışarı çıkak hadi ya. Takipçilerimizi şey yapalım azıcık durduralım.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell. Zıplayacağım acıdı.
Kanka.
Kanka çık kanka. Kanka kapat.
Neyse.
Kapatsana oğlum. Arda.
Oğlum kapanmıyor.
Neden buraya gelmeyecek?
Asel sessiz ol bak burada video çekiyorum.
Ben. Nasıl
Ay ikiniz de yiyin lan.
Nasıl çikolata yiyecek? Ben de ki. Ama Milkok'una bağlı Milkok.
Arkadaşlar bu sunucu
Anne yok yeter. Şimdi biz göstereyim mi? Bunlar böyle. Bu da. Bir de annemi o da tanı. Neyse bitti ki.
buraya kadar beklettiğimiz için özür dileriz.
Var mı? Yok.
Bitti.
Arkadaşlar ilk takipçimize 2 elmas hediyemiz var. Ya kaç kişi dalıyorsunuz? He? Biriktireceğiz kankam. Ve burada videomuz bitsin arkadaşlar. Artık bence çok abarttık. Bence videomuz hemen bitsin. Diğer videomuz inşallah shorts olur. Hadi bay bay.